İnsanları hacca davet et. Yürüyerek veya zayıflamış binekler üstünde uzak yollardan her derin vadiyi aşarak sana gelsinler. El-Hac yirmi yedi. Bu ilahi talimat üzerine Hazreti İbrahim Ebu Kubeys Dağı'na çıkarak veya makam-ı İbrahim üzerinde yükselerek dört bir yana seslendi ve Allah'ın Kabe'yi hac etmeyi insanlara farz kıldığını bildirdi. İbrahim aleyhisselam bu ilanı yaptıktan sonra Cebrail aleyhisselam gelerek kendisine Safa ile Merve'yi ve Harem-i Şerif'in sınırlarını gösterdi. Alamet olmak üzere de birer taş dikmesini söyledi. Daha sonra haccın bütün farizalarını öğretti. Bundan sonra yakın ve uzak beldelerden ziyaretçiler Hicaz'a gelerek Beytullah'ı ziyarete başladılar. Kabe mühim bir dini merkez haline gelerek bütün insanların teveccühünü kazandı. Öte yandan Kabe, sahip olduğu kıymet ve kutsiyeti çekemeyen pek çok müşrik kavim saldırısına da maruz kaldı. Yemen hükümdarı Ebrehe'nin menfur taarruzundan önceki asırlarda putperest olan Yemen hükümdarlarından üçü daha Kabe'yi yıkmak istemişti. Bu taarruzlardan birinde Huzeyloğullarından bazı kimseler Tübba'ı Kabe'yi yıkıp oradaki hazineyi almak için kışkırttılar. Onu böylesi menfur bir taarruza sevk etmelerinin sebebi Tübba'dan kurtulmak istemeleri idi. Zira Huzeyloğulları Kabe'nin kutsiyetine inanıyor ve tarihi tecrübelere istinaden ona karşı yapılacak herhangi bir suikastin kesinlikle helake sebep olacağını çok iyi biliyorlardı. Kabe'yi yıkmak için yola çıkan Tübba ve cemaati yolda kuma saplanıp kalınca Tübba, maiyetinde bulunan alim kimselerin ikazı ve irşadı ile Kabe'ye karşı beslediği kötü niyetlerden vazgeçti. Beytullah'a tazim gösterip Mekke halkına da izzet ikramda bulunacağını ahdetti ve böylece helak olmaktan kurtuldu. Bu ve benzeri hadiselerle Kabe'nin hak katındaki kadri kıymeti zahir olunca buna bağlı olarak halk nazarındaki itibarı da yükseldi. Kabe, Mekke ve Kureyşlilerin ilahi muhafaza altında oldukları inancı Arabistan ahalisi tarafından benimsendi. Hazreti İbrahim'den sonra Beytullah'ta ibadet, putperestliğin başladığı zamana kadar tevhid esaslarına uygun bir şekilde devam etmiştir. Ancak Mekke'de putperestliğin yayılmasıyla beraber müşrikler tarafından Kabe'nin içine ve etrafına birçok put dikilmiştir. Buna rağmen Kabe hiçbir zaman putlara izafe edilmemiş, daima Beytullah ismiyle yad edilmiştir. Mekke'nin fethinde Kabe'nin içindeki putlar tamamen kırılıp atılmış ve Kabe'nin içi dışı Peygamberimizin nezaretinde zemzemle yıkanmıştır. O günden beri Kabe, Kurban Bayramı'nın arefesinde zemzem ve gül suyu ile yıkanıp temizlenir, miskü amberle kokulanır ve örtüsü yenilenir.
Cahiliye devrinde müşriklerin çok kıymet verdikleri Muallakatü's Seb'a gibi edebi eserlerin ve Müslümanlarla her türlü alakayı kesme kararının yazılı olduğu boykot metni gibi mühim siyasi vesikaların Kabe duvarına asılması, onun her cihetten büyük bir ehemmiyete sahip olduğunu göstermektedir. Kabe ile alakalı inşa edildiği günden itibaren ifa edile gelen bir takım hususi vazifeler vardı ki bunları ilk zamanlar Hazreti İsmail yürütmüştü. Ardından bu şerefli vazifeler İsmail Aleyhisselam'ın oğullarına geçmiş, sonra Cürhümilere ve onlardan çeşitli kabilelere geçerek nihayet Kureyş'e intikal etmişti. Daha sonra kurulan Mekke şehir devletlerinde de itina ile yerine getirilen bu vazifeler şunlardı. Sidane ve hicabe. Kabe'nin perdedarlığı ve anahtar koruyuculuğu vazifesi. Sikaye. Hacılara tatlı su ikram etmek ve zemzem kuyusu ile alakalı vazife. Ridane. Fakir hacılara yemek ikram etmek, onları barındırıp ağırlamak vazifesi. Bu vazifeleri deruhte etmek en büyük şeref sayılırdı. Bu hizmetler asr-ı saadette Mekke'nin ileri gelen aileleri tarafından paylaşılmıştı. Hazreti Ömer hilafeti zamanında mezkur hizmetler için tahsisat ayırmış, Hazreti Muaviye'den itibaren de bu işler bir nizama konulmuştur. Osmanlı idaresinde ise Kabe hizmetlerine her yıl Harameyn tahsisatından pay ayrılmıştır. Kabe'nin ilahi sıyanet altında olduğunu gösteren ibretli bir hadise, fil vakası. Allah Teala'nın emriyle yapılan Kabe daima ilahi muhafaza altındadır. Tarihte fil vakası olarak bilinen hadise, bunu ortaya koyan ibretli misallerden biridir. Yemen valisi Ebrehe, Roma İmparatorunun da yardımıyla Sana'da yaptırdığı kiliseye arzu ettiği ölçüde rağbet edilmediğini görünce son derece sinirlendi. Ardından Arapların eskiden beri kutsiyetini kabul edip ziyaret ede geldikleri Kabe'yi yıkmaya karar verdi. İçinde günümüzün tankları mesabesinde olan fillerin de bulunduğu büyük bir ordu hazırlayarak Mekke'ye yürüdü. Böylelikle güya insanların yönlerini kendi yaptırdığı kiliseye çevirecekti. Ebrehe'nin gözü o kadar dönmüştü ki gasp edilen develerini geri istemeye gelen Abdülmuttalib'e şaşarak "Ben Kabe'yi yıkmaya geldim, sen ise develerini düşünüyorsun" demiş ve Abdülmuttalib'in Kabe için "Onun sahibi var, o onu korur" ifadelerine mukabil kibirle "Bana karşı onu koruyacak yoktur" hezeyanında bulunmuştu. Mekke'ye yaklaşan ordusuna Kabe'ye hücum emri verdi. Fakat Mina ile Müzdelife arasındaki Vadi Muhassir'e gelince filler yürümez oldu. Gökyüzü ebabil kuşlarıyla doldu. Onlar ayaklarında getirdikleri pişkin tuğlalardan yapılmış taşları Ebrehe ordusunun üzerine dolu taneleri gibi boşaltmaya başladılar. Bu taşlar kime isabet ediyorsa onu helak ediyordu. Mekke'nin önü bir anda insan ve fil mezarlığına döndü. Sıkletsiz küçücük kuşlar tonlar ağırlığındaki filleri ezip yere serdiler. Bu dehşet dolu ilahi mucizenin tahakkuk ettiği yıla fil senesi denildi.
Allah Teala bu hadiseyi Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatır. Rabbinin fil sahiplerine neler yaptığını görmedin mi? Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Bu kuşlar onlara pişmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Nihayet onları yenilip çiğnenmiş ekin yaprağına çevirdi. El-Fil bir beş. Çünkü Kabe, Cenab-ı Hakk'ın emri ilahisi ile inşa ettirildiği hane-i bir idi. Orası Allah'a kulluk mekanı olarak kutsi ve mübarek kılınmıştı. Bunun için ilahi muhafaza altına alınmıştı. Ebrehe'nin ibadethaneye karşı yaptığı bu saygısızlığa verilen ceza ise kıyamete kadar aynı şekilde yapılacak diğer hareketler için de bir tehdit mahiyeti taşımaktadır. Bir başka ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Allah'ın mescitlerinde onun isminin zikredilmesine mani olan ve oraların harap olması için çalışandan daha zalim kim olabilir? İşte onların oralara ancak korkarak girmeleri gerekir. Başka türlü girmeye hakları yoktur. Onlar için dünyada bir rezillik, yine onlar için ahirette de pek büyük bir azap vardır. El-Bakara yüz on dört. Zulmünü iyice şiddetlendiren Ebrehe, neticede kendisinde nihayetsiz bir kuvvet ve azamet olduğu vehmine kapılmıştı. Buna mukabil Allah Teala onu çöllerdeki arslan, kaplan veya zehirli yılan gibi dehşet verici güçlü mahluklarla değil, çok güçsüz ve zayıf varlıklar olan ebabil kuşlarının attığı nohuttan küçük taşlarla helak etti. Nitekim Allah Teala Firavun, Nemrut ve Calut gibi mütekebbirleri hep onlardan küçük ve güçsüz görünen varlıklarla helak ederek onların hakikatte ne kadar aciz varlıklar olduğunu ve kibirlerinin manasızlığını ortaya koymuştur. Ebrehe de büyük bir azamet ve kibirle çıktığı Yemen'e lime lime olmuş bir bedenle çok zelil ve perişan bir vaziyette sürünerek dönebildi. Onun bu hali kibirlilerin daha dünyadayken bile rezil olduklarına dair çok açık bir ibret tablosudur. Fil senesi Kureyşliler arasında bir nevi tarih başlangıcı olarak kullanıldı. Şu rivayet bunun güzel bir misalidir. Kubaş bin Uşeym, ben ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fil senesinde doğduk demişti. Osman bin Affan radıyallahu anh ona sen mi daha büyüksün yoksa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mi daha büyük diye sordu. Mübarek sahabi şu edep ve incelik dolu karşılığı verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benden çok çok büyüktür. Doğumda ise ben ondan daha eskiyim. Ben fillerin tersini yeşil ve değişmiş olarak gördüm. Tirmizi, Menakıb iki. İbrahim Aleyhisselam ve Haniflik. Mekke'de umumiyetle putperestlik hakim olmakla birlikte tevhidin izleri tamamen silinmiş de değildi.
Hazreti İbrahim'in talim ettiği tevhid dini az da olsa bir kısım insanlar tarafından devam ettiriliyordu. Allah'ın dostu manasında Halilullah vasfına sahip olan İbrahim aleyhisselam, ulul azm peygamberlerden biridir. Pek çok peygamberin ve bilhassa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin atasıdır. Allah Teala İbrahim aleyhisselama on sahifelik bir vahiy lütfetmiştir. Hazreti İbrahim'in ismi Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş surede altmış dokuz defa geçmekte. Evvah, çok ah eden, halim, hilim sahibi, münib, Allah'a sığınan, kanit, Allah'a kulluk eden, şakir, Allah'a çok şükreden ve hanif gibi muhtelif isim ve sıfatlarla zikredilerek kendisinden methü sena ile bahsedilmektedir. İbrahim Aleyhisselam'ın dinine haniflik denilmiştir. Hanif kelimesi lügatte eğriliği bırakıp doğruya giden, istikamet üzere bulunan, başka dinlerden, batıl inançlardan kaçıp yalnız bir olan Allah'a iman eden muvahhid demektir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Yahudi ve Hristiyanlar Müslümanlara, Yahudi veya Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız dediler. Ey Habibim! Bilakis biz doğruya yönelmiş, Hanif olan ve Allah'a şirk koşmayan İbrahim'in dinine tabiiz de. El-Bakara yüz otuz beş. İbrahim ne bir Yahudi ne de bir Hristiyandı. Fakat o, Allah'ı tanıyan dosdoğru Hanif bir Müslüman idi ve müşriklerden de değildi. Ali İmran altmış yedi. İbrahim ne bir Yahudi ne de bir Hristiyandı. Fakat o, Allah'ı tanıyan dosdoğru Hanif bir Müslüman idi ve müşriklerden de değildi. Ali İmran altmış yedi. Cahiliye döneminde her türlü sapıklıktan ve putperestlikten yüz çevirip Hakk'a yönelen, Hazreti İbrahim'in dinine bağlı kalan yalnız bir olan Allah'a inanan kimselere de Hanif denilirdi. Varaka bin Nevfel, Abdullah bin Cahş, Osman bin Huveyriz, Zeyd bin Amr, Kus bin Saide gibi zatlar Haniflerden bazılarıdır. Hanifler cansız, dilsiz, hiçbir şeye gücü yetmeyen putların önünde eğilmeyi, onlara yalvarmayı çirkin sayarlardı.